Sessiz olun. Bu dünyada ne zaman bir umut ışığı bulsanız onu söndürmek isteyen birileri olur. Azim paha biçilmezdir. Çok zeki olduğumdan değil, sorunlarla uğraşmaktan vazgeçmediğimden başarıyorum. Giden geri dönüyorsa sevdiğinden değil, daha iyisini bulamadığındandır. Endişe etmek yarının sorunlarını ortadan kaldırmaz. Bugünün huzurunu alır götürür. Karşınızdaki kişiyi dinliyor musunuz yoksa konuşmak için sıra mı bekliyorsunuz? En büyük hatayı kalbimizi kıran insanları affetmek için bahane aramakla yapıyoruz. Eğer farklıysan yalnızlığa mahkum oluyorsun. Her kadın saçma sapan bir adam sevmeden olgunlaşmaz. Muhakkak en güzel duygularını en ruhsuz adamlar öldürür. Kadın erkeği daha az sevmeli fakat daha çok anlamalı. Erkek kadını daha çok sevmeli fakat anlamaya çalışmamalıdır. Bir insanı değerlendirmek için nelere sahip olmadığına değil, sahip olduklarıyla neler yaptığına bak.